Gir. Sizin sahada olmanız gerekmiyor mu Ahmet Ekrem Yüzbaşı?
Çok önemli bir şey bulduk binbaşım.
Nedir bu?
Dün akşam erken saatlerde Doğan Bey köyünde eşkıya ile sıcak temasa girdik binbaşım. Çok şükür tamamını etkisiz hale getirdik. Yakaladığımız eşkıya başının üzerinden de bu defter çıktı. Defterde yazanlara göre Bulgar Prensliği Rusların ve İngilizlerin himayesinde Makedonya'daki şehir ve kasabalara ajanlar göndermiş. Bu ajanlar hem dağlardaki Bulgar çeteleriyle temas kurup onları finanse edip daha fazla kan dökülmesine ve daha fazla Müslümanın öldürülmesine neden olacak. Hem de bu çok daha mühim binbaşım, Türk köylerinden toprak satın alacaklar. Aynı zamanda şehirlerde ve kasabalarda da ticarethaneleri satın alacaklar. Amaç Balkanları kan gölüne çevirmek ve Osmanlı'nın zamanla Balkanlardaki topraklarını satın alıp burada üretim yaparak Osmanlı ekonomisini ele geçirmek. Ve böylece Ruslar ve İngilizler istedikleri her şeyi padişaha kabul ettirecekler.
Bu çok mühim bir bilgi. Peki bu ajanların isimleri bu defterde yer alıyor mu?
İsimleri belli değil binbaşım. Ama sayılarının yüzden fazla olduğunu tahmin ediyoruz. Ayrıca bulundukları şehirleri ve kasabaları da biliyoruz.
Bu durumdan Mazhar Paşa'yı haberdar etmem gerekiyor. O da İstanbul'a bildirsin. İstanbul'dan gelecek emre bağlı olarak hareket tarzımızı belirleriz. Bu arada siz birkaç gün daha Manastır'da kalın.
Emredersiniz binbaşım.
Oturun.
Bas parmağını. İlyas Zabit. Bana Tıbbiyeli Mustafa'yı çağırın.
Baş üstüne.